Rüyada telefon kırılması ne anlama gelir? Olumlu olarak yorumlanmaz, üzüntüyü simgeler, olumsuz bir haber alacağınıza işarettir. Bazı rüya yorumcularına göre ise akrabalar arasında anlaşmazlık çıkmasına, sevdiğiniz birisiyle yollarınızı ayırmaya, çevrenize karşı duyarsız davranmaya işarettir. Rüyada görülen telefon haber almadır. Bu sebeple telefonun kırıldığını görmek uzun süredir beklediği haberi alamaz veya umduğunuza kavuşmamaya işarettir demişlerdir. Rüyada telefonun camının kırılması ise çevrenizle bağlantınızı keseceğinize işarettir. Bu rüya bazen de kuvvet sahibi bir adama, hayallerin gerçek olmasına, bereketli çalışmalara, meşakkatsiz mal ve para elde etmeye işarettir demişlerdir. Ayrıca çok güzel fırsatların da önünüze çıkacağınıza alamettir. Rüyasında cep telefonunu kıran kimsenin son zamanlarda ruh halinin değişken olduğuna ve çevresindeki insanları inciterek üzülmelerine sebep olmasına yorumlanır. Yine bu rüya akraba ve aileden uzaklaşma, kendi kabuğuna çekilme, uzlete çekilme olarak yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.